Ve Teknoloji A Ş Genel Müdürümüz Sayın Emrecan Durmaz'ı kürsüye arz ediyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Sayın Başkanım, belediyemizin kıymetli üst yönetimi, hoş, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, kamusal alanda yapay zekayı nasıl kullanabiliriz, bize nasıl katkı sağlayabilir temalı bir çalıştay organize ettik. İlkini içe dönük olarak organize ettik çünkü bir kendi aramızda e, konuşalım, sohbet edelim, iletişim kanalları geliştirelim istedik. Ama bunun devamını da yapacağız. İkincisinde sektör paydaşlarımızı, e, startupları, akademisyenleri daha fazla davet edeceğiz. Ve adım adım e, bu süreci bir yapay zeka strateji belgesine doğru ilerleteceğiz. E, bugün biraz yapay zeka nedir, bizim ne işimize yarar, nasıl kullanırız bunu e, konuşacağız. İlk bölümde Ekonomi Üniversitesi'nden kıymetli bir hocamız var. E, onun bir sunumunu dinleyeceğiz. İkinci bölümde de masalarımızda hep birlikte e, kendi alanlarımızda, kendi dairelerimizde, şirketlerimizde neler yapabiliriz, ne gibi fırsatlar, ne gibi riskler var bunları konuşacağız ve veri üreten bir şehir olmanın yolunu aslında hep birlikte öreceğiz. Veri bir şekilde üretiyoruz ama veri üretmekten kastımız sadece bir yerde depolamak değil, doğru şekillerde sınıflandırarak anlamlı bir veriye doğru bu işi götürmek. Bugün bir ekranı da size göstermek istiyorum. Birçoğunuzun tanıdığı bir ekrandır bu. iki bin on dört iki bin on beş yıllarında e, şehrimizin otobüs duraklarına kurduk. E, bir sürede çok güzel çalıştı. Uzun yıllardır çalışmıyordu. E, lakin biz bunları e, çalışır hale getirdik. Bunu bir iyi iletişim kanalı örneği olarak göstermek istiyorum ben size. Biz e, göreve geldikten sonra ESHOT'la yaptığımız toplantılarda e, akıllı ulaşım sisteminin birkaç yıl önce çöktüğünü, çalışmadığı için de e, bunun bize ciddi anlamda bir verimsizlik ve faturayla döndüğünü anlattılar. Ulaşım Daire Başkanlığımızla İZUM'la görüştük ve ya dedik bunlardan bir iki tane bize gönderirseniz bir deneyelim. Hemen dediler, hemen aynı gün paketleyip iki hafta önce bize gönderdiler bunları. İki haftadır geceli gündüzlü bunların üzerinde çalışıyoruz ve e, bugün gördüğünüz gibi biz bunları sadece otobüsün <laughs> gelip gideceği bir şey olarak değil, artık avcumuzda bir oyuncağa çevirmiş durumdayız. Benim konuşma sayacım, e, sıradaki konuşmacıların sırası, süresi hepsini buradan takip edeceğimiz bir noktaya getirdik. Bu aslında inovasyona açıklıkla ilgili bir konu. Bizde, hepimizde bu olabilir. Ee, daha eksiklerimizi göstermeye, göstermemeye yönelik bir e, tavrımız olabilir. Ama ne zaman ki biz eksiklerimizi konuşmaya başlarız, ne zaman ki e, birbirimize, hatta dış paydaşlarımıza bunları anlatırız, o zaman inovasyona açık bir ortam sağlarız ve biz bunlardan çok daha iyilerini geliştirebiliriz. E, madem eksiklikleri konuşmak dedik, ilk taşı ben atayım. Kendi genel müdürü olduğum kurumla başlayayım. Biz e, bugüne kadar hep Bu projede başarısız olursak başarısızlık bizim üzerimize kalır kurum kültürüyle devam etmişiz. Biz bunu kırdık, kırıyoruz. Başarısız da olabiliriz bazen ama günün sonunda başarılarımız başarısızlıklarımızdan daha fazla olacak. Bu sayede bu teknolojileri geliştireceğiz. Çünkü aksi takdirde birkaç hafta öncesine kadar bunlar korkulup kaçılan siyah ekranlardı. Bugün üzerinde her türlü e, döngüyü kurabildiğimiz sistemler. Bunu birazcık kendi reklamımızı da yapmak için getirdik ama en çok da özgüven aşılamak için getirdik. Çünkü İzmir şehrinin artık yeni teknolojiler geliştirebilen, çökmüş sistemleri ayağa kaldırabilen çok güçlü bir teknoloji takımı var. Bu özgüven hepimize geçsin istiyoruz. Sizin artık böyle bir teknoloji takımınız var. Evet, bu yeni teknolojiler geliştirmek biraz maddi kaynak, biraz da zaman konusu. Ama her şeyden önce bir irade konusu ve biz arkamızda güçlü bir irade hissediyoruz ve önümüzde de o iradenin koyduğu geniş bir vizyon var. Bu vizyon doğrultusunda da geldiğimiz görevlerde mahcup olmamak belki en önemli kaygımız. Biz var gücümüzle, geceli gündüzlü bu yolda çalışıyoruz. Genç, dinamik, heyecanlı bir ekibe sahibiz ve İzmir'in geleceği, geleceğin İzmir'ini kodlamak için çalışmaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Hepiniz hoş geldiniz.